Evet kıymetli kardeşlerim, ben Deniz Özgür Maral. Video çeşitliliği açısından e, bugün de değişik bir video çekelim. Pocket Option. E, ikili opsiyonlarda sekiz yıldır bu piyasadayım. Evet. Burada da belli bir hesabım var. Bakın burada gerçek hesabı görüyorsunuz. Bunun demosu da vardır. Siz demo hesap açabilirsiniz. Tabi Forex kısmı da var bunun. Onun için M T beş tarafında da işlem yaptırıyor. Forex tarafında da işlem yaptırıyor tabii ki. Dolayısıyla e, bu e, yatırıma geçmeden evvel ikili opsiyonların riskli sistemler olduğunu söylemem lazım. Yatırım tavsiyesi değil. Benim kazanıyor olmam demek sizin kazanacağınız an-, anlamına gelmez. Eğitim amaçlı olarak görebilirsiniz veyahut da eğlence amaçlı bile görebilirsiniz. Sonuçta bir insan size e, yatırımını gösteriyor. Gerçek yatırımını gösteriyor. Deneyimli diyor. Bakın burada da yüzde elli bonus kazanın. elli dolardan para yatırdığınız zaman yüzde elli bonus veriyor şu an. Yani yirmi beş dolar ekstra bonus verecek size. Bunu kaçırmayabilirsiniz tabii ki. Tamamen sizin bileceğiniz iş. Ben karışmam. Şimdi arkadaşlar şuradan dakikayı ve mumu ayarlayalım. Mumlar ve bir dakikada tutmayı ayarlayalım. Tamam. En benim güvendiğim ve en sevdiğim şeyi yapacağım şimdi. Göreceksiniz. Para kazanacağız. Hareketli ortalama. Bunu artık denemekten kaç yıldır yaptığım şey. Bir hareketli ortalama, iki hareketli ortalama, üçüncü hareketli ortalama lazım. Üçü de açıldı. Şimdi ayarlayacağız az sonra. Ee, buna bu sefer daha değişik bir şey ekleyebilirim. Ee, parabolik benim vazgeçilmezim, parabolü ekleyeceğim. M A C D yerine stokastik osilatör olabilir örneğin. Yardımcı bir araç olarak orada dursun. Evet, şöyle. Şimdi üç tane hareketli ortalama olması lazım. Bunun bir tanesini arkadaşlar yedi, yedi mumluk ortalama. Stil yeşil kalabilir. Bir de kalabilir. Peki. Kaydet diyelim. İkincisine gidiyorum. on sekiz diye ayarlıyorum. Onun stilini biraz daha kalın ve rengini tabii daha değişik yapalım ki ayrılsın diğerinden. iki yapalım. Kaydet diyelim. Üçüncüsüne de gidip, yani çok uzun yıllarda deneyimlediğim güzel rakamlar bunlar. yirmi beş stile geldim. Bunun da rengini ne yapayım? Kırmızı olsun, en kalın olsun. Kaydet diyelim. Parabolik yerinde duruyor. Stokastik osilatör bize e, çizgi çekerek yön verebiliyor. Bazen bunu koyuyorum. Bazen Esasında esas koyduğum şey buraya benim Mehdi, M A C D veya Awasume ortalama diye e, geçtiğim yer. Şunu koyuyorum, seviyorum. Bunlar bana yeterli oluyor aslında bakarsanız. Nedir? yedi, on sekiz ve yirmi beşi keserse şuradaki olduğu gibi bir şey arayacağım yani. yedi yeşil, on sekiz ve yirmi beşi kesiyor. Parabolik üstte Awasume'nin de mumlarının kırmızı ve aşağı doğru açıldığını görüyorsunuz. Böyle bir şey yakalayana kadar devam edeceğim. bin sekiz yüz yirmi beş dolardayım şu an. Diğerleri otomatik açılması lazım üstünde. Aynı otomatik sistem. Çünkü artık N Z D çift. Burası mesela girsem kazanırım gibi geliyor. Burayı elli dokuz bir dakikalık mum olarak ayarlıyoruz. bir, tamam. Şimdi bir deneyelim on dolarla. Yeşil mumlar ivmenin yukarı doğru şeyi kazanabileceğini gösteriyor. Kırmızılar aşağı doğru gidebileceğini gösteriyor. Daha ivmenin hareketin aşağı yönlü olabileceğini gösteriyor. Zaten sıfır bölgesinin aşağıda olanlar hareketin aşağıda cereyan ettiğini bize gösterir. Yukarıda olanlar yukarı doğru bir hareket olduğunu gösterir. Ama esas baktığım şey yedinin on sekiz ve yirmi beşi kesiyor olması. Genelde olumlu sonuçlar bunda da aldım. Ama benim alıyor oluyor demem sizin de alacağınız anlamına gelmez. Bakın şimdi bunu belki iki bin dolar yapacağız, bilmiyorum. Pocket Option e, hem cep versiyonu hem de masaüstü versiyonuyla ülkemizde bulunuyor. Uzun yıllardır bu da var. sekiz saniye falan kaldı. Şimdi biz bunu bir ikinci adım olarak bir şey açmamız lazım. Çünkü bunu kaybetti gibi. Kar sıfır diyor. İkinci adımı açtık. Katını koydum biraz. Buradan verim alıp başka mumlara doğru gidebilirim. Başka çiftler de var. Bir sürü sayısız. Şuradan çiftleri açabiliyoruz. Bir sürü çift var bakın. Verdiği yüzdelikler var. yüzde doksan iki veriyor ve daha aşağısına doğru gidiyor bu. dört adıma kadar götürebiliyorum bunu. Şu an yine yukarı doğru bir ivmelenme var ama az sonra değişebilir. Peki. yetmiş dolarla bir üçüncü adım artık burada alması lazım. Açıldığı yeri böyle kırmızı şerit gibi gösteriyor. Gösterir daha doğrusu.
Çok da yavaş hareket ediyor bugün, bilmiyorum niye. Mumlar. Dakikayı şuradan siz ayarlıyorsunuz. Bir dakika veyahut da daha az saniye. Bir dakikalık da açabilirsiniz. Şuradan yapıyorsunuz onu. iki, üç, dört, beş istediğiniz dakika kadar, kadar dakika ayarlanabilir. dört adıma gide, dört adıma kadar gidebileceğini tahmin ediyorum. Onun için biraz risk alabilirim şimdi. dört adımda alacağım bunu diye düşünüyorum. Yine on saniye kaldı bakın. yüz elli dolar bu videoyu özel sizler için koyuyorum. Ve burada artık alacağımı aşağı yukarı biliyorum. Şuradan işlerin yeşillenmeye başladığını falan filan görebiliriz. Buradan bunu alacağım ve sonra bu gemiyi terk edeceğim. Başka bir çifte yönelmeye çalışacağım. Çünkü gitgide kapanmaya doğru da gidebilir bu. Ama bunu bana verecek. Bunu vermezse olmaz. Bu iki yüz yetmiş üç doları bize verecek. yirmi iki saniye var. Az sonra bir aşağı doğru gevşemeler görebiliriz. Bakın burada olduğu gibi. Gevşe yavrum. Gevşe, gel babana doğru. Gel babana doğru. Gel babana doğru. Kırmızı aşağı iniş. Ve burada yazar iki yüz yetmiş üç dolar kazandınız diye. bin sekiz yüz kırk üç. Böyle bir dört adımda aldık. Şimdi başka çiftlerde daha uygun pozisyonlar aramaya doğru geçiyorum. Şöyle bir bakıyorum göz kararı. Şunun ortada bulunması aslında çok sevmiyorum. Bu şekilde durması daha iyi olabilir. Buradan değiştirebiliyoruz yönünü. Şu an değiştirdik. Sonra çiftlere bakmaya, daha önce açtığımız çiftlere bakmaya devam ediyoruz. Otomatik olarak üstüne formül giyiniyor zaten. Şöyle daha şık bir yer arıyorum. Geçiyorum. Daha şık bir yer arıyorum. Şöyle bakıyorum. Daha sağlam. Daha sağlam bir yer. Şurası güzel olmuş ama artık biraz geciktik. Şöyle bakıyorum. Geçiyorum. Şöyle bakıyorum. Sınırsız yukarıda. İşte burası benim için güzel, ideal bir yer. Bana göre buradan bir dört şey daha çevirebilirim. Bir on dolarla önce bir dakikalık bir işlem açıyorum. Yukarı doğru. Niye yukarı doğru? Şuradan itibaren kesmiş diğer ortalamalarını. Mehdi de şey Awesome Osilatör de sıfır düzeyinin üstünde. Birincisinde alamasam bile ikincisinde, üçüncüsünde alabileceğimi tahmin ediyorum. Genel yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Parabolik de alttan açılmış. Güzel bir şekilde.
Şuradan saniyeye bakıyorum. otuz üç saniye var. Şöyle büyütüyorum. Doluyor. Havuz doluyor. Havuz doluyor. Havuz doluyor. Ve yeşile geçti bakın buraya on yedi dolara doğru geçti. on saniye var. Hiç fırsat kaybetmeden ikinciye de gireceğim. Bunu yedi dolara almış oldu. Hemen işler yolunda gidiyor. on yedi dolar kazandınız diyor. Bir, e, bir daha girdim. Buradan bir dolarda bir dakikada tuttuğumuzu unutmayın. Şurada. Şuradan pardon. Mum ve bir dakikada duruyor. Yine aşağılara geldi bizim arkadaşımız mumumuz. Biz buradan girmişiz. İşte bu da dörtlü rally şeklinde tamamlayıp teslim edeceğim. Kırmızı yönün ivmenin biraz aşağı doğru kaydığını bize gösteriyor. Hemen bir şöyle çift katından da biraz fazla gireyim ben. kırk dolar gibi. Çok aşağı indi. Bunu ikincisinde yakalayacağım bir çok uzadı. Bu kadar uzayamaz. Uzamaması gerekir. altı, beş, dört. Onu kaybetti. Şuradan bir ikinciye, ikinci adımına girmiş oldum. Bu adımlar, aralıklar işte eski yaptığımız yatırımları, girdiğimiz trade'leri kurtarabilmek için hiçbir mum sonsuza kadar aşağı inmez ve yukarı çıkmaz diyerek girdiğimiz şeyler. Şu kırk dolar koymuşuz. altmış sekiz dolar ödüyor. Şu an sıfır dolara düştü gibi. Yeşil mum da tabii diğerlerine yaklaşıyor. Beni biraz tırsıtmıyor değil. Dolayısıyla burada karar vermem lazım. Almam lazım. Alıp da çıkmam lazım buradan. on yedi saniye kaldı. Biraz yukarı gel bakayım yavrum. Gel bakalım biraz yukarı yavrucuğum. Gel bakalım birazcık yukarı yavrucuğum. Gel bakalım yukarı biraz yavrucuğum. Burada yatırımlara devam edeceğiz. Videolarını çekmeye devam edeceğiz. Şu an altmış sekiz dolar aldı. Burada yazacak. bin sekiz yüz altmış sekiz dolar oldu. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Burada da bu yöntemi anlatmış olduk. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Ee, buradan demo hizmeti alabilirsiniz. Burada aşağıda linki bulunuyor. Demo hizmeti alırsınız. Ee, sizler de. Eğer kripto paralarla işlem yapıyorsanız bitlo firması var aşağıda yine. Benim orada da hesabım var. Bir videomu da ona ayıracağım. Nerede tanıştım, nasıl oldu? İçerideki hesaplarımı da göstereceğim. Kârda mıyım, zararda mıyım onları da anlatacağım. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.